Evet, vstrom iki yüz elli. Bunun hızlanması tabii ki yüz yirmi beşlikten ince daha iyi. Bunun makinesi Inazuma'nın makinesiydi arkadaşlar. Motoru güzel gibi. Oturuş pozisyonu tabii ki G S X R iki yüz elliye göre daha dik. Sonuçta Enduro biraz daha yol motoru, konfora öncelik verilmiş. Güzel gidiyor. Böyle belki aynadan görebiliyorsunuzdur. Dörde al, dörde, dörde al. Trafik geldi. Şundan bir bakalım bakalım nasıl gidiyor. Yiyeceğiz bakalım, ışıklar müsaade ederse. Bakalım bakalım. Herhalde ikisi de aynı sayılır. Çok da fazla uzaklaşamıyor benden. Çekme mekme. Birazcık böyle kendi vücudumun ağırlığıyla zor gidiyor gibi makine.
Vallahi deli dehşet bir şey var.
Ne? Kalkalım bakayım geçecek mi, hangisi gidiyor? Biraz daha hantal ağır makine gibi. Böyle sağa sola asılıyor, şey yapmıyor.
Torkunu tutturursam iki yüz elli G S X R'dan aşağı kalmıyor. Aynı motor, aynı hız işte, aynı şeyin kırmızısı derler ya, o hesap. Ama kullanış olarak bu tabi ondan daha rahat. Oturuş pozisyonu falan, o da şehir içinde gene iyi, dar motor. A B S hemen çalışıyor ön taraf. Tıkır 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 geliyor.
Arkadaşlar, terminal dönüşünde lambalarda bekliyoruz. Toplanalım, devam.
Tekere de gelecek neredeyse ama yavaş gidelim zaten terminalde dönüşte bekleyecekmişik. Yani günlük kullanım için idare edecek motorlar. Çok da rüzgar var. Artık ses geliyor mu gelmiyor mu Allah biliyor. Ben bilmiyorum şu anda, eve gidince fark edeceğiz bakalım. Ama gene sizin hani şeylerinize kalmış, beklentilerinize kalmış. İsteğe göre beklentileri karşılayabilecek motorlara benziyor yani bu da. Öndeki de aynı şekilde, bu da aynı şekilde. Gücü biraz ezgin, öyle R yirmi beşte falan kıyaslanamaz. Birazcık vitesinde şey var artık, o da yeni motor olduğu için midir nedir onu bilemiyoruz. Hafif güzel gibi bir motor. on bir binde giriyor kesiciye. Teker yapıyor mu ki? Hmm. Ağır motor yani, hantallık var. Onu belli ediyor. Inazuma'yı hiç kullanmadım ama anladığım kadarıyla Inazuma neyse bu da onun birazcık şeyi işte. Şekli, stili değişmiş hali gibi hissettiriyor yani. Aralara maralara böyle girebiliyorsun. yedi sekiz binde falan güzel şey asılıyor.
Kaza olmuş. İşte en son şeritte yani. Allah kaza bela vermesin. Bir kere canımız yandı, bir daha Allah. Bak. Çıkışa bak. Sinyal ver. Makas at anasını satayım ha. Yürü öyle. Buraya girmez artık buralar. Dersen ki ben Çin malından indim, buna bindim falan dersen tad verir. O tadı verir arkadaşlar. Uzuyor yani gene. yüz ellilikten iki yüzlükten inen adama tat verir bu motor. Yine iki yüz ellilik G S X R'da aynı. yüz otuz, yüz otuz üç, yüz otuz altı, yüz otuz altıyı da geçmeyecek gibi görünüyor. Ah, böyle bir yol V-Strom altı yüz ellide olsaydı yüz yetmiş yüz seksen kopartmıştım yani. yüz otuz yedi. Yok, yüz otuz altıda yüz otuz yedide kilitliyor arkadaş. Anca o kadar gidiyorum diyor yani. Canım diyor bu kadar. Yani şundan bir şey yapamazsın yani. Baksana adam ne güzel relax relax gidiyor vallahi. Evet, ne diyelim. Kullanım olarak güzel. İhtiyacınızı karşılar. Şehir içinde gideceğim geleceğim. Ara ara da uzun yol yaparım diyorsanız yüz on yüz yirmi, yüz yirmi biraz şey yapar, ıkındırır bunu ama yüz on yüz on beş civarları, yüz yirmi arası falan hızlarla yani gidilebilecek motor, kullanılabilecek motor. Uzun yola falan da gidersiniz. Ee, yakıt olarak bunu bilmiyorum ama diğer G S X R iki yüz elli ile aynı motoru varsa bu da çok fazla yakacağını düşünmüyorum.
Ee, bir R yirmi beş gibi çift silindir diye ya da Kawasaki'nin işte iki, çift silindir iki yüz ellilikleri gibi falan olmaz. O konuda beklentiniz fazla olmasın. Ama diğer isteklerinizi şehir içinde gidiş gelişler vesaireler onları tatmin edecek vaziyette görünüyor. Paranız varsa sonuçta Japon kalitesi hacı. Japonlar işi biliyorlar. Çin malı aldım buna titreşimdi, zarttı, zurttu mübarek. Her türlü halt şey oluyor. Bunun bir tek boşa geçerken biraz sorun oluyor. Lastikler de çok iyi değil. Hemen patinaja sarıyor yani. Şimdi bak boşa yine iyi geçiyor. Demin ilk çalıştırdığımda falan pek iyi geçmiyordu boşa. Şimdi biraz normale geldi. İdare eder. Onun kadar değil.
iki yüz elli mi o?
Bu iki yüz elli.
Küçük o ya.
Bu onun yerini tutmuyor ya. Güç kuvvet seven adamın motoru değil yani. Hadi gazlayacak biz. Altı vites. Ama şöyle elde bıraktığın zaman sağa sola olan eşek gibi anasını hiç gelmiyor. Diğer motorlarda böyle bir şey olmuyordu. Böyle bak gidiyorsun hep düz gitmek istiyor motor. Bu, bunda böyle bir şey var. Hep motor dümdüz gitmek istiyor. Yani virajda şöyle bir elimi bırakayım desen şey olmayacak yani. A B S hemen devreye giriyor. Ön fren, ön fren de giriyor. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Böyle biraz sanki hantallık var gibi motorda. Ve yapısı gereği olabilir ama V-Strom altı yüz elli sanki öyle değildi. Durum böyle bunda da.
İki abi kardeşi yan yana çekelim.